Merhaba arkadaşlar. Bugün tanıtım videolarımın ilkini çekeceğim. Umarım güzel bir video olur ve beğenirsiniz. Hazırsanız bugün Leon o Leon adlı Brawl Stars karakterini tanıtacağım. Leon suikastçı suikastçı ba, e, su, suikastçı türü karakterlerdendir. Leon'un hikayesinin şöyle olduğu yazıyor. Leon başkalarıyla takılmaktan pek hoşlanmadığı için görünmez olma yeteneği oldukça işe yarıyor. Sadece küçük kardeşi Nita ile iyi anlaşıyor. Evet, duyduğunuz gibi Nita diye bir kardeşim var. Nita da Brawl Stars'tan bir karakter. Eğer istek çok olursa ilerleyen videolarımda Nita'yı da tanıtmayı düşünüyorum. Ee, ayrıca evet, doğru duydunuz, Leon'un görünmez olma yeteneği var. Şimdi birlikte bir a, alıştırma maçıyla hepsini gözlemleyeceğiz. Bakalım Leon'da ne, ne gibi gizemler gizliymiş. Bakalım hangisi çıkacak. Tek hesaplaşma çıktı. Açıkçası en sevdiklerimden biri. Hadi bakalım başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü karakter var. Ben Leon olalım. Kerrake yazan. Evet, gördüğünüz gibi mavi okla yönlendiriyorum. Aha, bir tane karakter gördüm. Hemen bakalım. O ninja yıldızları fırlatıyor. Aa, hayır. Şu kutuyu alalım. Ninja yıldızı güzel. Aa, bir tane yakaladım. Evet, ultisi doldu gördüğünüz gibi. Ultisi ne işe yarıyor diye derseniz. Evet, ninja yıldızı fırlatıyor da görünmez olma ultisi var demiştin. O nerede diye sormuştunuzdur büyük ihtimalle. İşte görünmez olma yeteneği de burada. Hemen bakıyorum, şu anda ben burada görünmüyorum. Herkes tarafından, hiç kimse tarafından hatta görünmüyorum. Aha, göründüm şimdi. Aa, durun. Ah. Abo. Abi ben kaçayım. Abi beni yakalamaya çalışmayın. Abi abi abi. Abi benim canım çok. Ah be, yenildim. Her neyse, hesaplaşmayı izleyelim. En azından Leon'un en azından Leon'u güzelce tanımış oldum. Olduk. Ultisini de kullandık. Gördüğünüz gibi sıra dörtteyim. Bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha bu arada bir sonraki Brawl Stars tanı karakteri tanıtım videomda hangi karakteri tanıtmamı istediğinizi yorumlaya, yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.